600 kişilik grup gayet sakin bir şekilde geldiler. Alışveriş yapıyorlardı. Biz de sendika ile yaptığımız görüşme onların ricası üzerine kendilerine bir indirim tanımladık, bir indirim yaptık. Ama maalesef işlerindeki belli bir 100 kişilik, 150 kişilik bir grup arkadaşlarının mazgala ayağına sıkışması üzerine kim buranın yetkilisi, bunun hesabını vereceksiniz cümlelerle çalışanlarımızdan yetkiliyi sordular. Çalışan arkadaşlar biz içeride olduğumuz için onları oğlumun yanına getirdi. Tabii oğlum da bu işleri çok bilmediği için kendilerine buyurun nasıl yardımcı oluruz diye söyledi. Bağırmalarına gerek olmadığını, nasıl yardımcı olacağımı söyledi. Gel buraya gel dediler. Çocuğu belli bir alana çektiler. Çocuğa mazgalı gösterdiler buraya. O da tamam dedi, ben yetkili babamı çağırayım, o size yardımcı olsun dedi. Fakat aynı şahıslar çocuğa önce sen gel yaralının ayağını bir gör, sonra babanı çağırırsın diye çocuğu ölü bölgeye getiriyorlar. Oradaki 35-40 kişilik grup çocuğa önce saldırıyor orada. Çocuk canavliyle kendini kurtarıp bize doğru koşuyor. Baba beni kurtarın diyor. Biz geliyoruz, aynı grup bu sefer sayıları biraz daha artarak bize de şiddet uygulamaya, bize de saldırıya geçiyorlar.